Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta gizlenmiş karakterlerin özelliği falan işleyeceğiz. Baba Pro kabul et. Bu kimmiş bir tavuk? Hı, tamam. Yazıyor. Kim yazıyor? Bizim karşıdaki Mustek ne yazıyor? Baba Pro. Baba Pro. Pro. Bir dakika lan. Bu benim hesabım arkadaşlar. Nasıl oldu? Mustafa çok teşekkürler. Neler çıkarmışsın? No, sen kimsin, adın ne? Eymen. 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 Mustafa. Ben Mortis çıkardım yazalım arkadaşlar. Çıkardım. Dım. Ben Mortis çıkardım. Mortis mi? Öbür hesabıma öbür hesabıma B B çıkardım. Çıkardım. Dım. Öbür hesabıma ben B çıkardım. Bende var. Tamam. Ama ikisini ikisini aynı günde çıkardım. Çıkardım arkadaşlar. Çıkardım. Yes. Tamam. İkisi aynı günde çıkardım. King burada değil, çok eski hesabımda. King burada değil, çok eski.
Arkadaşlar. Mustafa ben video çekiyorum diyeceğim arkadaşlar. Bir video çekiyorum. Çekiyorum. Mustafa ben video çekiyorum. Ve kayıtı kayıtı durdurmadım. Durdurmadım. Madım. Durdurmadım. Yes. More time. Fış fış fış. Evet arkadaşlar, ben Mortis çıkardım. Öbür hesabımda ben bir çıkardım. İkisini de aynı günde aynı saatte çıkardım. Ben bugün çekeceğim akşam. Ben de tamam yazayım. T M M tamam anlamına geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İlk deneyimize geçelim. Geçiyoruz. Birincisi bir dakika. Ben geri e, ayarlama. <laughs> Tamam. Arkadaşlar şey böyle ya. Şeyin arkasında çiçek var. Çiçek şeklinde. İkincisi. İkincisi. Ne tam ay bunun içerisinde niye e, e, şey e, çarpı var? Üçüncüsü. Evet, nerede üçüncüsü? Ha, arkadaşlar bu bu bunda şuradaki kapak var ya, şuradaki kapak. O o şey e, o neydi? O e, Brawl Pass gelmeden önce orası açıktı. Ben biliyorum. Öbürü Dynamike'ın bakın kafasının orada şey var, ördek ve Dynamike'ın e, şey yılbaşı Dynamike'ın çantasının arkasından e, Nani'nin ultisi var. Yani şu var. Göstereyim. Şu var ya, şu küçük ultisi, şu küçük küçük o var. Öbürü neredesin? Ha, Bibi. Bakın arkadaşlar. İyi dikkat edin. Bibi sopasını uzatınca resmine iyice dikkat edin, Bibi'nin sopasının resmine. Bak uzattı kız.
Uzatıyor, kızıyor değil mi? Çevirdi. Gülüyor şimdi. Sallıyor. Bakın. Sallıyor, kızıyor, ön, sallıyor, kızıyor, ön, sallıyor, kızıyor. Arkasında çeviriyor, gülüyor. Bu tesadüf değil. Evet değil. Öbürüne geçelim hadi. <laughs> Böyle koş koş ağzım yoruldu. Arkadaşlar Surge'ün aslında bu deneyim da şu Surge'ün ortasındaki yer var ya, ora aslında bir ev. İçinde Max'i taşıyor. Evet, Max'i taşıyor. Ve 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 arkadaşlar ben Sandy'nin sesini çıkartabiliyorum. Evet.
Sand Shroud.
Bu değil.
Sand Shroud. Sandstorm. Yay! Woohoo!
Yeah. Uhu.
Sand Shroud.
Bu değil.
Sandstorm.
Bu da değil.
Nap time.
Ha, nap time değil mi? Bakın.
Sand Shroud.
Bu ne?
Nap time.
Nap time, nap time, nap time, nap time. Aynısı. Aynısı. Ve arkadaşlar benim öbür hesabımda Spike vardı. Ama silindi o hesabım. Evet, silindi. Gidip gidip silindi. Ve arkadaşlar öbür geliyorum. Evet arkadaşlar. Rico da var. Yok. Hadi Rico'ya bakın. Rico değil mi? Göz kırpma animasyon geldi mi? Rico. Gözlerine iyi dikkat edin. Daryl. Rico'nun içine Daryl kaçmış. Orada oturaklı bir basamak var. Oraya oturuyor, ayaklarını uzatıyor. Evet. Ve başka da bir şey bulamıyor. Ha. Bakın. Telefon içinde Poco var. Emzin. Telefon içinde Poco var. Dikkat edin. Poco var. O Poco ee, Emz'in sevgilisi. Evet. Bu da var mıydı? Bu da yoktu herhalde. Bu da arkadaşlar yok. Evet arkadaşlar bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Çıpıgı.